sekizinci sınıf çarpanlar katlarla ilgili bir sorumuz var. Sorumuz şöyle arkadaşlar. on kilo domatesten bir kilo salça, altı kilo biberden bir kilo salça elde ediyoruz. Ayşe domates ve biber salçası yapmak için yüz elli kilo domates. Arkadaşlar yüz elli kilo domatesinizden her on kilodan bir kilo salça elde edeceğiniz için yüz elli bölü ondan on beş kilogram domates salçası elde edersiniz. yüz yirmi kilogram biber. Her altı kilodan bir kilo biber salçası elde edeceğiniz için yüz yirmi bölü altıdan yirmi kilo biber salçası elde edersiniz. Biz bunları arkadaşlar elde etmişiz. Diyor ki bize bu iki tür salçayı birbirine karışmayacak, artmayacak şekilde, e, doğal sayı olacak şekilde aynı zamanda eşit büyüklükteki kavanozlara koy diyor. Yani aslında şunu diyor arkadaşlar. Buraya birinci aşama dersek ikinci aşamada on beş domates, yirmi de biber salçamız var. Eşit miktarda ve en az olacak şekilde kavanozlayacağız. Arkadaşlar burada yapacağınız olay şu. Bu iki sayının ortak bölenini bulursunuz ama en büyüğünü bulmanız lazım. Bu iki sayının en büyük ortak böleni beştir. on beşin içinde arkadaşlar üç kavanoz vardır. yirminin içinde dört kavanoz vardır. Toplamda arkadaşlar yedi kavanozluk bir salça vardır. Zor bir soru değil arkadaşlar. Sadece anlamanız yeterli.